Intermediate filamentler. Bunlar da neyi gördük? Mikrotübülleri gördük, aktinleri gördük. Şimdi intermediate filament. Bu da üçüncü tipi. Filament. IF olarak kısaltılıyor hep. Bunlar sadece bazı metazoanlarda bulunuyor diyor. Yani hani aktin ve mikrotübül bütün canlılarda, bütün ökaryotlarda bulunuyordu ya. Bunlar omurgalılarda, nematodlarda ve molusklarda bulunuyormuş. Molusklar nedir bilmiyorum. Sert egzoskeleton skeletonu olan hayvanlarda bulunmuyormuş. Yani antropod ve ekinoderm gibi. Benim bu konularda bilgim berbattır bu arada. Onun için işte sert kabuklu hayvanlar diye sadece söyleyebilirim. İF mekanik dayanıklılık sağlamak için var. Onun için zaten sert kabuklu olan hayvanlarda yok. Mekanik dayanıklılığı sağlıyor. Nükleer laminler, nükleer lamin, bunlar akraba. Intermediate filament'in altında, evet, tabi bu bir çeşidi. Ökaryotların çoğunda var. Ama tek hücrelilerde yokmuş mesela. Nükleer lamin nükleusun iç kısmında yer alıyor. Kromozomlar ve nükleer por için tutunma sağlıyor diyor. Şimdi IF tiplerine bakarsak bu nükleer lamin, okey. A, B ve C'si var. Lamin A, lamin B, lamin C diye. Bu nükleer envelopun iç kısmında yer alıyor. Şimdi vimentin benzeri olanlar var. Vimentin-like. Bunlardan vimentin kendisi, desmin, GFAP diye bir şey var. Glial fibrillary acidic protein. Bir çeşit gliaların bazı çeşitlerinde var bu. Desmin kaslarda var bu arada, bunu söylememişim. Vimentin mezenkimal hücrelerde var. Mezenkimal hücreler neydi? Bağ dokusunun hücreleri, işte kas, kemik, bunlar mezenkimal hücreler. GFAP glia'da var. Bu nöronların yanındaki destekleyici hücre tipi. Periferin varmış bir de. Bu da nöronlarda bulunan bir protein şekli. Sonra şu birdi, bu iki, 3 epitel diye yazmışım. Bunların epitel hücrelerde yer alanlar yani. Tip 1 keratin ve tip 2 keratin var.
Bu asidikmiş. Bu da nötral ya da bazikmiş. Böyle iki çeşit. Bunlar da epitel hücre derivatiflerinde saç ve tırnakta bulunuyor. Keratin zaten saç şampuanı reklamlarından hatırlarsınız. Bir de aksonal intermediate filamentler var. Bunlar da nörofilamentler olarak geçiyormuş. Bunlar da nöronlarda yer alıyor tabii nörofilament olduğu için. Şimdi intermediate filamentin yapısı nasıl? Sarmal bobin diye çevriliyor. Coiled coil. Şimdi şöyle bir şey düşünelim yapı. Burası amino ucu, bu bir protein. Burası karboksil ucu. Şimdi bu bir alfa helix monomeri. Buna ikinci bir tanesi gelip şöyle tutunuyor. Böyle tutunduğu zaman coiled coil dimer deniyor. Ve bunlardan böyle birkaç tanesi dizildiği zaman paralel şekilde buna da tetramer deniyor. Tetramer denmesi için tabii 4 tane olması lazım. Şu coiled coil dimerden 4 tane tetramer bir araya geliyor. Ama bunların uçları antiparalel. Yani bunun amino ucu buradaysa bunun karboksil ucu burada, bunun amino ucu burada, bunun karboksil ucu burada gibi düşünelim. Buna antiparalel deniyor biliyorsunuz böyle olunca. Antiparalel bir yapıda. Şimdi bundan da şu tetramerden de 8 tane tetramer bir araya geliyor ve filamenti oluşturuyor. Yani ne olmuş oluyor o zaman? 4 tane coil ama şu coil halinde olanından 4 tane coil halinde olanından 8 tanesi bir araya gelince 32 tane coiled coil, yani 32 tane sarmal bobin yapısındaki protein bir araya gelip bir neyi oluşturuyor? Filamenti oluşturuyor. Şimdi bu filamentin içinde de bunlar kovalent olmayan bağlarla bir arada bu coil. Filamentin içinde de kovalent olmayan bağlar birbirini tutuyor. Bu yüzden bu yapı bir halata benziyor. Halat gibi ve o yüzden de çok kuvvetli yapısı var. Bükülebiliyor ama kırılmıyor. Aktinler kopabiliyordu biliyorsunuz ortadan. Mikrotübüller de ortadan kopartılabiliyordu ama daha fazla Dayanıklıydı ortadan koparmaya. Uçlardan eksiliyordu. Intermediate filamentler kopartılmıyor. Yani halat gibi olduğu için kopmuyor. Ama esnek. Şimdi aktin ve tübülinden farklı olarak buna ATP veya GTP bağlı değil. Yani enerji kullanmıyor bunlar oluşurken veya ayrılırken. Polaritesi yok. Çünkü neden? Antiparalel bağlandı ya. Şimdi burası amino, burası karboksil ucu. Bu mesela dimerin polaritesi var. Çünkü iki ucu birbirinden farklı. Ama burada amino karboksil, amino karboksil alt alta geldiği için bu tarafta amino karboksil, amino karboksil oluyor. Onun için de bu yapının polaritesi yok, non-polar. Yani kutupları yok bu yapının. İki tarafı da birbirinin aynısı. Hidrofobik etkileşimlerle de aynı zamanda bir arada tutuluyor. Daha da kuvvetli haline geliyor. Bunun bir diğer özelliği de bu esneyebiliyor. Yani esneyen bir yapıya sahip ve kendi boyunun 3 katına çıkabiliyor esneyerek. Bu da önemli bir şey tabii. Neden önemli olduğunu göreceğiz. Şimdi şeye gelelim örneklerine. Keratin. Şurada keratinden bahsetmiştik. Keratin, insanda 54 çeşit keratin varmış protein olarak. 10 tanesi saç ve tırnak içinmiş. Her filamentte eşit oranda tip 1 ve tip 2 proteinler bulunuyormuş. Yani bu tip 1 ve tip 2 bir araya gelerek bir filament oluşturuyor. Şuradaki filamentte tip 1 ve tip 2 eşit oranda yer alıyor. Çapraz bağlı keratin ağı disülfit bağlarıyla bir arada tutuluyormuş. Hücre hücre etkileşim, pardon, evet. Bu keratinler sitokeratin CK diye kısaltılıyor. Epitel orijinli bazı kanserlerde biyobelirteç olarak kullanılıyor. Bazı kanserlerde ifadesinin arttığını biliyoruz. Mesela CK19, sitokeratin 19 gibi. Hücre hücre etkileşimi, iki hücrenin arasındaki etkileşimdeki şeye desmosom deniyor. Kalem alalım. Hücre hücre etkileşimi varsa buna desmozom deniyor bu bağlantıya. Hücre matrix etkileşimi varsa da buna da hemi desmozom deniyor. Bunlar intermediate filament'in çeşitleri olmuş oluyor. Şimdi bazı aksesuar proteinler var. Filagrin Flagrin adlı mesela. Bunlar da derinin en dış katmanına dayanıklılık sağlıyormuş. Şimdi deriye geldik çünkü burada işte epidermisin bazal hücre katmanında keratinler var. Bu üst katmanlarda keratinler var deride de. Ve flagrin mutasyonu olan kişilerde mesela egzama görülüyormuş. Deri hassasiyetine sebep olan bir hastalık. Ama çok daha kötü bir hastalık var. Epidermolysis bullosa simplex diye bir hastalık. EB diye kısaltılıyor. Bunun epidermisin bazal hücre katmanında hasarlı keratin. Buradaki keratinlerde sorun olduğu zaman ortaya çıkan ciddi bir hastalık bu. En küçük bir şeyde travmada, yani travma olmasına bile gerek yok. Hani elini şöyle çarptığında bile bu derinin üstünde su topluyor deri. Onun bir resmi var. Böyle epidermisin üst katmanı var, alt katmanı var. O iki katmanın arasına böyle bir boşluk giriyor. Orada su toplanıyor. Blister. Su toplandığında biliyorsunuz hani çok böyle tatsız bir yara olur. O işte bütün vücutlarında olabiliyor. Su topluyor, sonra iltihaplanıyor falan. Ciddi ağrılı bir hastalık. Şimdi nörofilamentlere baktığımızda ise şuna aksonlarda bulunuyor. Akson gidip hedefine bağlandıktan sonra bu nörofilamentler çapı genişliyormuş. 5 kata kadar çapı genişliyormuş. Böylece o aksona bağlanan aksonun orada stabil olmasını sağlıyor. Kararlı bir yapı olmasını sağlıyor. ALS hastalığını duymuşsunuzdur. Amiloid lateral sklerozis, Lou Gehrig hastalığı diye de biliniyor. Burada nörofilamentlerin birikmesi ve anormal bir şekilde birleşmesi sonucu oluşuyormuş bu hastalık, en azından bir çeşidi. Bu durumda da aksonal transport etkileniyormuş. Aksonal transport etkilendiğinde de bu aksonlar işte kasa gidiyor ya, mesela işte kası hareket ettirmeni sağlayan, oraya kasa bağlanan nöronlar var. Onun için kas zayıflaması ve atrofi meydana geliyor ve bir kas hastalığı ALS, kas erimesi hastalığı. Şimdi vimentinde ne var? Desminler var. Bunlar iskelet, kalp ve düz kaslarda hepsinde ifade ediliyormuş. Desmin mutasyonu olan kişilerde de yine kas problemleri oluyormuş. Nükleer laminlerde şunlar nükleusa destek, mekanik destek sağlıyor. Laminopatiler varmış mesela. Laminopati.
Böyle bir grup hastalık varmış. Bunlar da dokuya özel. Hangi doku etkilendiyse ona özel bir sıkıntı oluşturabiliyormuş. Şimdi bağlantı proteinleri var. Onlara bir bakalım. Bu hücre hücre bağlantısı ve hücre şey bağlantısının, matrix bağlantısını intermediate filamentler görev alıyor bayağı oradan. Ama başka diğer hücre iskeletinin elemanlarıyla da şey yapabiliyorlar, etkileşimde bulunabiliyorlar. Şimdi buraya nükleer envelope'u çizeceğim. Şöyle burası iç nükleer membran. Burası dış nükleer membran. Şimdi burada böyle bir protein yapısı var. Nükleer por proteini iki taraflı olacak tabi. Burada da nükleer por proteini var. Buradan da şey devam ediyor, envelope. Şimdi burada Sun ve Kaş diye proteinler var. Şöyle çizeyim. Bu taraftakinin adı Sun. Bu taraftakinin adı Kaş. Neyi kısaltıp yazdıklarını hatırlamıyorum. Böyle nükleer envelopun içinde bu proteinler. Şimdi bu proteinlere mesela nükleer lamina şurada yer alıyor. Bu bir intermediate filament olduğu için bu nükleer lamina. Ve buna mesela kromozom tutunuyor. Kromozomlar nükleer envelopun iç kısmına tutunurlar. Özellikle de heterokromatin böyle dış kısımlarda olur. Hücrenin çekirdeğinin merkezinde daha ökromatin kısımlar olur. Kromozomlar nükleer laminaya tutunuyorlar ve aynı zamanda buradaki bu proteinlere de tutunuyorlar. Şimdi bunun ucunda böyle bir motor protein var.
Motor proteinler hatırlarsanız mikrotübüllerle etkileşime giriyordu. Burada mikrotübüle tutunuyor mesela. Burası sitoplazma. Mikrotübülle böyle etkileşime giriyor. Ya da sentromerle etkileşime girebiliyor bölünme sırasında ya da aktin ile. Böylece bütün intermediate filament, mikrotübül ve aktin, yani bütün cytoskeletal elementler birbirine etkileşim halinde ve birbirine bağlanabiliyorlar. Şimdi septin diye de bir protein var. Septin. Bu GTP bağlama proteiniymiş bunlar. Non-polar filamentlermiş bunlar da yine intermediate filamentler gibi. Membranları kompartmanlara ayırıyorlarmış. Mesela budding yeast'te, budding yeast biliyorsunuz şöyle tomurcuklanıp ayrılıyor ya. Bunun bu kısmına set çekip septinler proteinleri burada topluyorlarmış ki yeni oluşan yeni oluşan hücrede tomurcukta işte toplanıp burada kullanılabilsinler diye. Aynı zamanda bunun kesilmesini sağlayan contractile ring oluşuyor. Yani kasılma yapan yüzük manasında. Bu contractile ringi de yine septin sağlıyormuş. Bu da böyle bir protein. Şimdi bakteride de bunun homolog proteinleri var. Intermediate filamentler bakteride yok aslında. Ama bakteri şeklinde ve bölünmesini etkileyen homolog proteinleri var. Bakteriler küre veya çubuk şeklinde olabiliyor mesela. İşte Staphylococcus'a mesela küre şeklinde oluyor. Neydi hatırlayamadım. Ya da böyle çubuk şeklinde olabiliyor. Bacillus muydu? Çubuk şeklinde olabiliyor. Şimdi bu bakterilerin organeli olmadığı için aslında hücre iskeletine de ihtiyaçları yok diye düşünülüyormuş ama aktin, tübülin ve intermediate filamentlerin hep homologları varmış. Peptidoglikan hücre duvarını etkileyerek hücrenin şeklini belirliyorlarmış ve bölünmesinde etkili oluyormuş. Yine bakteri de böyle bölündüğü için bu bölünmede etkili oluyormuş. Mesela FTSZ diye bir protein varmış. Bu tübülin homoloğuymuş ve hücre bölünmesini bu septumun oluşumunu sağlıyormuş. Intermediate filamentler de bu kadardı.